Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba çocuklarım, merhaba bebişlerim. Arkadaşlar size harika bir sürprizim var. Yeni bebekler var. Ya çok heyecanlıyım. Bugün iki tane bebek yumurtası alacağız ama onlar hemen çıkmayacak. Daha sonra ben size bir sonraki videoda göreceksiniz harika yeni bebeklerimi. Başka başka yumurtalar da var bu arada arkadaşlar. İnanılmaz eğlenceli, bayılacaksınız. Şimdi ben bugün bebişlerimi bu yumurtaları aldıktan sonra hem yeni yemekler yedireceğim, hem banyolarını yaptıracağım. Yüzlerine yüz boyası yapacağız. Aşırı eğlenceli oyunlar oynayacağız bebeklerimizle. Biliyorsunuz ben çok seviyorum onları. Şimdi ilk önce şu bahçemize bir bakalım arkadaşlar. Bahçemizde bir sürü sinek, bir sürü salyangoz, bir sürü bir şeyler olmuş. Temizleyelim buraları, yeni şeyler ekelim arkadaşlar. Bir güzel bir güzel makasla. Uf, ne kadar vızıldıyor şu arılar arkadaşlar. Arı da değil bence bunlar, sinek. Gidin siz önce. Hadi bak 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 hala ötüyor bak. Gitti tamam. Şimdi iyice keselim şu otları. Yabani ot bunlar, meyvelerin sebzelerin büyümesini engelliyorlar. Bakın ufacık kalmış meyve sebze orada onlar yüzünden. Şimdi ben temizleyeceğim bir güzel arkadaşlar. Ne kaldı? Kaldı mı? Şurada mantar var. Mantarları da göndermemiz lazım. Bitkilerin vitaminini emiyorlar. Bir dakika. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şuraya da yenisini ekeceğim ben. Yeni meyve sebze ve yeni yemekler yapacağım. Çocuklarıma da yedireceğim bunları. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, bakıyorum. Ne ekelim? Hayır, brokoli ekmeyeceğim. Bir dakika, yan tarafa geçebilir miyiz? Muz alalım, çilek alalım, ananas alalım, tamam mı? Ananası buraya, çileği buraya, muzu da buraya ekelim arkadaşlar. Yeni yemekler yapabilelim böylece. Çocuklarım vitaminli vitaminli yesinler. Şurada mantar kalmış, onu da bir göndereyim buradan. Gider misin mantarcığım? Heh. Elimde olan sebzelerden de şu yemekten yapabiliyorum. Başka şu içecekten yapabiliyorum. Harika oldu bence. Çilekli içeceğimiz var. Ne bu, tavşanlı pasta yapabiliriz birazdan. Ama ananas ve karpuz lazım. Tamam, bunları büyütelim. Oldu mu arkadaşlar? Bunları büyütelim. Sonra karpuz ve ananas ekelim. Hadi bakalım. İlkini topladık. Karpuz. Bir karpuz daha eksik ya. Dur. Bu büyüdü. Yapalım şunu da. Aa, yeteri kadar olmuş zaten. Tamam tamam süper. Şimdi çocuklarıma yedirebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Mama saati. Herkes mama yemeye gelsin çocuklar. Arkadaşlar şimdi ben bu çocukları nereye koyayım? Heh, bak sizi şuraya koyayım mı? Elsa.
Mavi saçlı kız. Okyanus prensesi. Sen de minnoş turuncu saçlı kız. Sen de havuç kız. Havuç kızı alıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız pastalardan havuçlu kıza yediriyoruz. Hadi bakalım. Hop. Bu ne? Bu bence şeye benziyor biraz arkadaşlar. Makarna gibi bir şey mi acaba? Domatesli, patatesli ve e, neyliydi öbürü de havuçlu muydu? Acaba krep mi? Ama patatesli krep olur mu hiç? Bilemedim. Al bu havuçlu tatlıdan da ye. İnanılmaz yakıştı arkadaşlar. İnanılmaz. Afiyet olsun minnoşum. Benim kızım ne kadar tatlı minnoş bir kız ya. Bak şimdi gel, sırada diş fırçalama var. Çünkü yemek yedin ve dişlerin kirlendi. Hemen dişlerimizi fırçalayalım. Sonra da arkadaşlar bir de banyo yaptıralım bu minnoşa. Elini batıra batıra yedi çünkü. Neredesin? Buradasın tavşan kız. Ay kıyafeti çok güzelmiş aslında arkadaşlar. Değiştirsek mi? Bak şimdi unicornlu diş fırçası ve yıldızlı diş macunu olsun sana. Ay nasıl çirkin olmuş dişlerin, nasıl çirkin olmuş. Minnoşumuz sadece sekiz tane dişi var arkadaşlar. Sizin kaç tane dişiniz var? Arkadaşlar bana beğenilerinizi de atmayı unutmayın. Ben çünkü beğeni attığınız zaman biliyorum ki siz bu bebekleri çok seviyorsunuz. Şu anda kaçın. Oo. Ağzının suyunu çalkalayıp çalkalayıp yüzümüze püskürttün. Yaramaz seni ya. Tam yeter, hadi çıkalım buradan. Sırada banyo zamanı. Bir de banyo yapalım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Banyo yapalım. Ben banyo ama bahçemize mi bakmamız lazım? Bahçemiz çok kötü durumdaymış arkadaşlar. Ona bakalım. Yo, çok da kötü durumda değilmiş. Hani bana böcek bastı diyorlardı. Değildi. Böcek böcek yok arkadaşlar. Azıcık ot çıkmış. Ben şimdi çocuğumu yıkamaya karar verdim. Şu anda banyo zamanı. Nerede benim havuç kızım? Gel minnoşum. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Bıcı bıcı yapalım. Şu şeyler çok güzel. Bakın bu yeşilimsi bir köpük. Birazdan size daha güzelini, renklisini de göstereceğim. Pembişli morlu. Saçlarını da yıkayalım şöyle mis gibi. İki örgü yapmış. Ne kadar da yakışmış. Bakalım başka, şu yıldızlı çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Gökkuşağı çıktı resmen arkada. Mavi, pembe, mor renkler var. Bayıldım. Sıradaki. Ay, şu kalpten de alalım birazdan. Hop. Kelebekler uçuşuyor. Uykun mu geldi minnoşum? Banyo yapmak uyku getirir çünkü. Ay ne kadar güzel döndü rüzgar gülü, kelebekler, kalpler saçtı etrafa. İyice durulanalım arkadaşlar, çıkalım. Hatta bir de üstünü de değiştirelim bence.
Ne dersin miniğim, değiştirelim mi üstünü? Yüz boyanı da hatta değiştirebiliriz. Yeni yüz boyası yapabiliriz mesela sana. Ne giydirsek, eski kıyafetin de çok güzelmiş aslında. Şu en alttakini bir giydirelim mi? Oy çok yakıştı. Buldum, şu tavşan kıyafetini giydirelim arkadaşlar. Çünkü bu havuç kız. Aşırı yakıştı ama ayakkabısı hiç uyumlu değil. Ayakkabı da şu, şu ayıcıklı olan olsun. Renkleri aynı, çok güzel oldu. Gözlük. Var mı gözlük uygun? İşte bu. İşte bu. Ne kadar uyumlu oldu ayakkabısıyla. Bakın çok minnoş. Bayıldım. Çok yakıştı bence arkadaşlar. O da çok beğendi. Baktı baktı gülümsüyor. Tacını değiştirmeyeceğim çünkü en güzeli başındaki arkadaşlar. Diğerlerini o kadar beğenmedim. Şimdi kuzucuklar oyun saatine devam ediyoruz. Uykusu gelmiş bak şu çocuğumun. Şurada kimin pomponu yok? Ona bir bakalım mı? Pompon oyuncak kimde yok arkadaşlar? Ona bakacağım ben. Bakalım senin var, senin var. Ay mantar kızın yokmuş. Gel bakalım mantarım. Hop bulutlarla beraber zıplayalım. Uça uça gidelim. Mutlulukla dalalım. Baloncuğa girelim. Yıldızları toplayalım. Lego'dan zıplayalım. Koniden zıplayalım. Hop. Ay kaza oldu. Ay kıyamam. Tekrar başlayacağım ve bu sefer kazanacağım. Sana söz veriyorum. Hadi bakalım. Gökkuşağından geçelim. Hızla ilerleyelim. Mikroplara basmayalım. Öpücükler gönderelim. Annemizi sevelim. Babamızı sevelim. Baloncuğa girelim. Mantardan zıplayalım. Baloncuk bizim korumamız. En güçlü silahımız. Arkadaşlar zıplaya zıplaya devam ediyorum. Ay harika bir boya dökülmüş. Gökkuşağına zıplıyoruz. Yıldızları topluyoruz. Oyuncağımıza koşuyoruz. Merhaba balık. Nasılsın? Merhaba deniz anası. Merhaba pembe kuyruklu balıklar. Sarı balık merhaba. Ahtapot merhaba. Oradan bakan bir çift göz sana da merhaba. Arkadaşlar hızlı hızlı gidelim. Hadi bakalım kuzucuğum, az kaldı. Çok azıcık şeyimiz kaldı, yolumuz kaldı. Azıcık daha yıldız topladığımız zaman tamam. Alacağız oyuncağımızı. Harika lavantalar var arkada. Sümbül mü acaba o? Geldik geldik geldik. Sana söz verdiğim gibi oyuncağını kazandık. Çok güzel arkadaşlar. Başındakiyle aynı. Çok merak ettim. Hemen bakabilir miyiz? Mantar kız. Mantar kız. Mantar kız. Neredesin? Bilemedim yahu. Gel bakayım sen şuraya.
Bana lütfen oyuncağını gösterir misin? Hop. Hayır oraya değil. Ay yatmaya mı karar verdin kuzucum yine? Biz kazandık oyuncağını. Şu an kontrol etmeliydik. Neyse minnacık oynayayım seni kırmamak için. Ama daha sonra oyuncağını çok merak ediyorum. Nasıl oynayacağını görmek istiyorum. Azıcık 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 bakacağım sadece. Ay unicorn sırtına atlayıp gidebilir miyim? Çok güzel oyuncakları var arkadaşlar bu çocukların. Zaten mutlu çocuklar hiç oyuncağı olmasa bile mutlu olur. Başka şeylerle oynar, kağıt kalem bulup resim yapar. Yeter bu kadar, hadi. Hadi çıkalım artık buradan. Oo, bir gökkuşağı daha, bunu kaçıramazdım. Arkadaşlar çok uzun sürmeyecek, merak etmeyin. Hemen oyuncağımızı göreceğiz şimdi. Ben de çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum. Yeter. Bebeğimizi üzmemek için birazcık oynadık ama yeter. Şimdi nerede benim kuzucuğum? Neredesin minnoş? Gel bakalım. Heh. Ay ne kadar tatlış bir oyuncak. Başındakiyle aynı gerçekten. Burada da kelebekler var. Şurada da bahçemiz var. Biliyorsunuz tahterevalli falan var burada. Kum kabı var. Bak orada çok güzel kumdan kaleler yapabiliyorlar. Heh, tahterevalliye de bindi. Yanına arkadaşını da aldı. Bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı. Şimdi ne yapalım? Ay çok güzel notalar var burada da. Bak duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada olmuş mu meyvelerimiz? Olmuş. Yaşasın. Meyvelerimiz de hazır. Bakalım. Yeni yapabildiğimiz bir şey yok mu? Çilekli meyve suyu var. Çilekli milkshake. Onu yapalım o zaman. Dur bakayım iyice. Yok. Tüh ya. Bir tane sandviç yaptık arkadaşlar. Bir tane de çilekli milkshake yaptık. Tamam olsun, ben onları da çok severim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ve çocuklarımıza son bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Yüz boyaması yapalım mı? Şu kuzucuğun yüzünün boyasını değiştirelim. Çok pembiş olmuş. Birazcık da morlu bir şeyler koyalım yüzüne. Bak bunu temizleyelim bir. Ay güzelliği çıktı ortaya. Ne kadar minnoş. Şimdi ben sana güzel harika bir yarası yapacağım alnına. Birazcık da kelebekli sim dökeceğim. Sadece bu kadar. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Burnunu boyamayacağım. Yanaklarını boyamayacağım. Çok tatlı minnoş oldun. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen Giggle Babies için kanalıma abone olun, videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.